Şu anda kullanıma hazır. Bütün kontrollerimizi yaptıktan sonra cihazımızı temizliyoruz. Etiketini, aynı zamanda nasıl kullanacağımızı, hangi yangında nerede kullanacağımız etiketi yapıştırıp bunu hangi tarihte doldurduğumuza dair yılını üstüne yapıştırıp iki bin yirmi beşin Ocak ayında doldurduk. iki bin yirmi dokuzun Ocak ayına kadar bu cihaz görevini tamamlayacak olasılıkla.
Cihazın e, içindeki dolumun süresi ne kadar acaba? dört yıl mı?
dört yıl. dört yıl boyunca bugün doldurduğumuz tüp dört yıl boyunca kendisini işlemini gerçekleştirir. Tekrar dolmasının sebebi de itici gaz, nasıl diyeyim, sürekli bir basınç halinde olduğu için taşlaşma yapıyor. Bu taşlaşmada battaniye gibi ortamda yayılmıyor, yangını söndüremediği için değişim amacının sebebi bu. Boşalır, yeniden yeni kimyasallar konulur. İçinin tozunu koyduk. Tetik tertibatını, saatini, manometresini bir bütün haline getirdik. Kafasını kapattık. İçindeki kimyasalı atması için itici gaz, azot gazı, oksijen olmayan, havadaki mevcut nefes aldığımız havanın içerisindeki oksijenini alarak azotunu bıraktığımız gazı on sekiz bara kadar on sekiz bara kadar basıncını yükseltiyoruz. Bu biraz önce içerisine koyduğumuz tozu, kimyasalı, köpüğü ya da farklı bir kimyasalı tüpün içerisinden boşaltması için bunun içerisindeki gaza ihtiyacımız var. Bu işlemleri yaptıktan sonra da testini, içindeki gaz kaçıyor mu kaçmıyor mu, onun kontrolünü yapıp kaçmadığı takdirde mührünü takıp dışarıya alıyoruz.
Serkan Bey, günümüzde e, özellikle son günlerde Bolu'da meydana gelen yangın faciasından dolayı yangın tüplerine, yangın söndürme tüplerine karşı e, büyük bir ilgi arttı mı diyelim. E,
İnsanların hassasiyeti biraz daha yükseldi diyebiliriz.
peki yangın söndürme tüpünün önemi hakkında bilgi verir misiniz? Burada imalathanenizde hangi tür yangın söndürme tüpleri yapıyorsunuz? Kilogramları nelerdir?
Burada e, araç tüplerinden dahil olmak kaydıyla bütün yangın söndürme cihazlarının üretimlerini yapıyoruz. Kendi aralarında da sınıflara ayrılır. Atıyorum ahşap yangını, kimyasal akaryakıt, doğalgaz yangını, elektrik yangınları, bunlara göre sınıflara ayırıp insanların taleplerine göre karşılıyoruz. Elektrik yangınında misal köpüklü cihazı kullanamayız. Bu insana elektrikle oluşabilecek bir yangın için köpüklü cihaz tavsiye etmeyiz. Karbonlu olması gerekir. İnsanların isteği değil, ihtiyaçlarının ne olduğunu belirleyerek çalışıyoruz. Normalde de atıyorum, nasıl diyeyim, gün içerisinde sürekli siparişlerimiz var, götürüyoruz. İnsanlar aradığı takdirde de gidip yerlerinde teşhislerini yapıp mevcut bir otel olsun, kurum olsun, yangında nasıl en az zararla kurtulacağını tarif et-, ediyoruz. Olması gerekenlere yönlendiriyoruz.
Peki bu Bolu'daki meydana gelen olaydan sonra yangın söndürme tüplerine rağbet arttı mı? Ne derecede işleriniz bu düzeyde?
Ee, normalde yoğunluğumuz vardı ama beklentilerin yedi sekiz katına kadar arttı. Gün içerisinde beş tane malzeme veriyorsak bu kırka çıktı, elliye çıktı. Oranlarsak yüzde üç yüz gibi bir şey.
Peki e, olası bir yangında e, kullanma talimatı her ne kadar yazsa da buradan siz vatandaşları bilinçlendirmek açısından yangın söndürme tüplerini kullanmaları için ne gibi bir tavsiyelerde bulunursunuz?
Normalde yangın tüpünün kullanım şekli bellidir. Pimi sökersin. Şuradaki mührü söktüğümüz pimi alır. Yanan maddenin kendisine.